Batu, Batu, Batu yalvarıyorum ölme. Batu yalvarıyorum ölme.
Batu.
Sen bir karar ver. Ne istediğine bir karar ver. Ama o zamana kadar da benim karşıma çıkma.
Batu ilk fırsatta benden vazgeçti anne. Ama Eren öyle değil. Ne olursa olsun yanımda. Galiba Eren beni Batu'nun sevdiğinden daha çok seviyor. Sevmek mi? Yoksa sevilmek mi?
Adı Mutluluk yeni bölümüyle çarşamba akşamı Fox'ta.